Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü deva. Dördüncü dermana geldik. Manevi deva tabi. Ey şekvacı hasta. Yani ey sürekli halinden şikayet eden, halinden memnun olmayan hasta. Senin hakkın şekva değil, belki şükürdür, sabırdır. Senin hakkın şekva değil, şükür, sabır değil mi? Çünkü mesela senin bu vücudun, bu azaların, bu organların, bunlar senin mülkün değil. Sen bunları yapmamışsın. Başka tezgahtan satın almamışsın. Demek bunlar başkasının mülküdür. Bunların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Hani Arapça şöyle bir söz var. Malikül mülki yetasarrafu fi mülki keyfe yeşâ. Mülkün sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Mesela bir son derece zengin ve becerikli bir sanatkar düşün. Bu sanatkar o maharetini ve o güzel sanatını ve kıymetli servetini göstermek için fakir, miskin bir adamı modellik vazifesini gördürmek maksadıyla bir ücrete mukabil onu tutar. Onun üstüne işler, vaziyetler verir. Mesela bir elbise ona giydirir. Gayet sanatla diktiği bir gömleği, bir elbise ona giydirir. Onun üstüne işler, vaziyetler görür. Değiştirir. Ondan sonra o elbiseyi çıkarıp başkasını giydirir. Kısaltır, uzaltır vesaire. Bunları yapar. Niçin bunları yapıyor? Kıymetli servetini göstermek için ve o harika sanat çeşidini göstermek için bunları yapıyor. Şimdi o fakir ve bir ücrete mukabil tutan o miskin adam o zata dese ki bana zahmet veriyorsun. Eğilip kalkmakla verdiğim bu vazifeden bana sıkıntı veriyorsun. Beni güzelleşen bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi? Merhametsizlik, insafsızlık diyebilir mi? Elbette ki diyemez. Çünkü bir ücrete mukabil bu iş o gördürülmesi için tutulmuş o fakir miskin adam. İşte aynen bu örnekte olduğu gibi Cenab-ı Allah da Esma-i Hüsna'sının nakışlarını, o güzel nakışlarını gördürmek maksadıyla bizleri de halden hale sokuyor. Mesela bazen fakir, bazen zengin, bazen sağlık sıhhat yerinde, bazen de hasta ediyor. Bizler nasıl ki açlığımızda onun Rezzak ismini tanıyor biliyorsak, hastalığımızda onun Şafi ismini bilmemiz gerekiyor. Cenab-ı Allah bizi Gayet sanatta bir gömlek giydirmiş. Mesela bu gömleğimiz bu ceset gömleğidir, bu beden gömleğidir. Yani bir gömlek misalidir. Üzerinde işte göz, akıl, burun, el, ayak vesaire böyle sanatla diktiği bu cihazları dikmiş bu elbisenin üzerine. İşte burada Esma Hüsna'nın nakşlarını göstermek istiyor. O yüzden bizlerin de hiçbir şekilde <clears throat> buna karşılık isyan etme, halimizden şikayetçi olma hakkına sahip değiliz. Çünkü bu azalarımız, bu organlarımız, bu vücudumuz bizim mülkümüz değil. Biz bunları satın almamışız. Biz bunları yapmamışız. Başka tezgahtan satın almamışız. Demek bunlar başkasının mülküdür. Allah'ın mülküdür. Allah da mülk onundur. Mülkünde istediği bir tasarruf edebilir. Burada hiçbir şeyde bizim itiraz etme hakkımız yoktur. Evet. Ey şekvacı hasta. Ey halinden şikayet eden hasta. Senin hakkın şekva değil. Senin hakkın şükürdür. Sen ne yapman lazım? Haline şükretmen lazım. Senin hakkın sabırdır. Niçin? Çünkü senin vücudun, senin bu vücudun ve aza, bu azaların, organların ve cihazatın, sana takılmış olan bu cihazlar, göz, burun, kulak, ağız, akıl, el, ayak vesaire, bu cihazların, bunlar senin mülkün değildir. Bunlar senin mülkün değil ki. Çünkü sen bunları yapmamışsın. Sen bunları yapmamışsın ki. Başka tezgahlardan satın almamışsın. Demek başkasının mülküdür bunlar. Bunlar başkasının mülküdür. Onların maliki, yani senin bu cihazların, bu vücudun, bu azaların, bu organların maliki, sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf edebilir. İstediği gibi bu mülkünde tasarruf etme hakkına sahiptir. 26. sözde denildiği gibi, Sözler kitabı 26. söz. Orada denildiği gibi mesela gayet zengin, yani son derece zengin ve gayet mahir, yani becerikli bir sanatkar güzel sanatını, o kıymettar servetini göstermek için, değil mi? O güzel sanatını, o kıymettar servetini göstermek için miskin, böyle fakir bir adama modellik vazifesini gördürmek maksadıyla, modellik vazifesi, yani onu model olarak seçmiş, ona bir sanatta diktiği bir elbiseyi ona giydiriyor. Onun yüzünden model denemesi yapıyor. Bazen o elbiseyi değişiyor, başka birine giydiriyor, bazen kesiyor, kısaltıyor, uzatıyor vesaire. Modellik vazifesini gördürmek maksadıyla bir ücrete mukabil Bir saatçik zamanda bir ücret mukabilinde. Zaten bir kere şunu unutmayalım. Eğer senin model olarak seçmişse sen bil ki şanslı birisin. Mesela şu an diyelim ki modellik vazifesini gören kişiler çok şanslı kişilerdir. Yani onlar çok ciddi güzel bir ücret kazanıyorlar. Yani kazançları çok güzeldir. Model oldukları için de ayrı bir övünç kaynağıdır bu onlar için. Düşünsene sen bu kainatın sahibinin senin model olarak seçtiği kişisin sen. Model olarak senin seçtiği kişisin. Modellik vazifesini gördürmek maksadıyla bir ücrete mukabil, bir ücrete karşılık bir saatçik zamanda murassa, yani o süslü ve gayet sanatlı diktiği bir gömleği, yani hem süslü hem de gayet sanatla diktiği bir gömleği, bir hülleyi, yani bir elbiseyi o fakire giydirir. O fakire giydirir. Onun üstünde işler ve vaziyetler verir. Onun üstünde bazı işler, bazı vaziyetler verir. Harika envai sanatını, yani o harika olan sanat çeşitlerini göstermek için, o harika sanat çeşitini göstermek için keser, o elbiseyi değiştirir, uzaltır, kısaltır. Ya acaba şu ücretli miskin adam, şu ücrete karşılık tutulmuş olan o fakir adam, o zata dese ki, o zata dese bana zahmet veriyorsun. Evet, bana zahmet veriyorsun dese, eğilip kalkmakla verdiğin vaziyetten, hani otur kalk diyorsun vesaire, bu eğilip kalkmakla verdiğin vaziyetten bana sıkıntı veriyorsun. Beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi? Merhametsizlik, insafsızlık ettin diyebilir mi? Elbette ki diyemez. İşte aynen bu misal gibi, bu örnekte olduğu gibi Sani-i Zülcelal, Celal sahibi sanatkar olan Cenab-ı Allah sana ey hasta göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla murassa olarak, nurani duygularla murassa yani süslendirilmiş olarak giydirdiği cisim gömleğini, bu cisim bir gömlek misali, sana giydirdiği bu cisim gömleği ki üzerinde göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla süslendirilmiş. Bu cisim gömleği sana giydirmiş, sana giydirmiş oldu bu cisim gömleğini Esma-i Hüsnası'nın nakışlarını göstermek için, en güzel isimlerinin nakışlarını göstermek için çok halat içinde, çok haller içinde seni çevirir ve çok vaziyetlerde seni değiştirir.
Sen açlıkla onun Rezzak ismini tanıdığın gibi, değil mi? Açlığımızla onun Rezzak ismini tanıyoruz. O zaman Şafi ismini de hastalığınla bil. Allah'ın Şafi ismi de var Esma-i Hüsna'sından. Onun Şafi ismini de hastalığınla bil. <coughs> Evet. Elemler, musibetler, sıkıntılar bunlar bir kısım esmasının ahkamını, Cenab-ı Allah'ın o güzel isimlerinin hükümlerini gösterdikleri için onlarda hikmetten lem'alar, yani orada bir hikmet var. O hikmetin ışıltısı var orada. Rahmetten şualar, şua da ışıltı demek, parıltı. Orada rahmetin bir parıltısı var orada. Ve o şuaat içinde ve o ışıltılar içinde çok güzellikler bulunuyor. Şimdi her şeyin iki ciheti var. Mülk ciheti var, bir de melekutiyet ciheti var. Mülk ciheti dış görünüşte, yani dışta o görünümü. Melekutiyet ciheti ise onun iç yüzü diyoruz buna. İç yüzü. Şimdi hastalıklar, sıkıntılar, musibetler bunlar mülkiyet cihetine baktığın zaman dış görünüşte hepsi böyle kötü gözüküyor. Ama halbuki melekutiyet itibariyle güzeldir hepsi. Yani olmazsa olmazdır. Mesela unutkanlık. Unutkanlık dış görünüşte güzel bir şey midir mülkiyet cihetinde? Hayır. Ama melekutiyet cihetine bakıyorsun ki güzel bir şeydir. Eğer unutkanlık diye bir şey olmasaydı insan bu hayatın hiçbir tadını alamaz. İnsan hiçbir şekilde bu hayattan lezzet alamaz. Çünkü mesela diyelim ki bir kişi en sevdiği kişiden ayrılıyor ve de o kişi hayatını kaybediyor. Bu kişi ciddi anlamda üzülüyor. O üzüntüsünü hiç unutmasa, her gün aynı üzüntü taze kalsa o zaman o kişi bu hayatta hiçbir lezzet alamaz. Ama unutkanlık diye bir şey var. Bak ne yapıyor? Zamanla onu unutuyor ve bu sayede hayattan lezzet alabiliyor. Bu hayatını idame ettirebiliyor. Bak demek ki birçok şey var ki dış görünüşünde mülkiyet cihetinde kötü gözüküyor ama melekutiyet cihetinde iç yüzünde bakıyorsun ki çok güzeldir. Mesela ölüm. Ölüm dış görünüşünde çok kötü gözüküyor ama melekutiyet cihetinde baksan ölüm güzeldir. Eğer ölüm diye bir şey olmasaydı o zaman mesela bu yatalak olan, hasta olan, perişan durumda olan insanlar hiç ölmese sürekli o acı, ızdırabı çekiyor ama ölmüyor. Ölüm onun için bir nevi istirahattır bak. Ama ölmemesi onun için bir ızdıraptır. Ölümün var olması bak demek ki büyük bir nimettir.
Mesela kışın, mesela bu güzel çiçeklerin aşıkları güzel sinekler. Kışın bakıyorsun ölüyorlar, baharda tekrar hepsi Cenab-ı Allah diriltiyor. Eğer bunlar için ölüm diye bir şey olmasaydı bunlar ölmeyecekti. Kışın o soğuğunda tir tir titremesi insanın içini acıtacaktı. İşte velhasıl örnekleri daha da çoğaltabilirsin. Birçok şey var ki dış görünüşünde mülkiyet cihetinde kötü gözükse dahi o hakikat cihetiyle, melekutiyet cihetiyle bakıyorsun ki güzeldir. Hastalıklar, musibetler de öyle. Dış görünüşte kötü gözükse dahi melekutiyet cihetiyle çok güzeldir. Mesela hastalık dış görünüşte bakıyorsun hasta oluyor, birçok lezzetten, zevkten mahrum kalıyor. Mülkiyet cihetiyle güzel gözükmüyor. Ama ona melekutiyet cihetiyle o hastalıkların, musibetlerin iç yüzüne baktığın zaman hastalık çok güzel bir nimettir aslında. Çünkü eğer hastalık olmazsa, musibetler, sıkıntılar olmazsa insandaki o sağlık, sıhhat, afiyet gaflet verir. İnsanı gaflete sürükler. Dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur, ebedi hayatını sarsar, zedeler ve ömür sermayesini boş yere sarf ettirir. Ama hastalık ne yapıyor? O musibetler, o sıkıntılar birden o kişinin gözünü açtırır. O kişinin vücuduna ve cesedine der ki, bak ölümsüz değilsin. Başı boş değilsin. Bir vazifen var. Seni yaratanı düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırlan. İşte bak hastalık bu bakış açısından hiç aldatmaz bir nasihatçıdır ve ikaz edici bir mürşittir. İşte bak hakikat cihetiyle baktığın zaman, melekutiyet cihetiyle baktığın zaman, olayın iç yüzüne baktığın zaman hastalıklar birer büyük nimetlerdir. İnsanın ebedi hayatının sarsılmasını engelliyor. İnsana ebedi saadeti, ebedi mutluluk, sonsuz tükenmez bir mutluluk ve huzuru kazanması için yardımcı oluyor. Onu ikaz ediyor. Bir mürşittir hastalık yani. Bu musibetler, bu sıkıntılar. İşte <clears throat> bu elemler, bu sıkıntılar, bunlardan illa bir hikmeti vardır. Burada bir merhamet var, bir rahmet esintisi var. Ve o şuaat içinde ve o hikmet ve rahmet ışıltıları içerisinde çok güzellikler bulunuyor. Çok güzellikler bulunuyor. <clears throat> Mesela anlatacak gelecek ileride üstadın talebelerden diyor iki tanesi var. Çok ciddi anlamda Risale-i Nur'lara hizmet ediyor ve bu Risale-i Nur'ların, bu hakikatlerin herkese ulaşması için ciddi anlamda çaba sarf ediyorlar. Ahiretini kurtarmak için çok çaba sarf ediyorlar. Üstad diyor bunlar okuma yazma bilmeyen kişiler oldukları halde okuma yazma bilenlerden daha fazla çalışıyor. Daha fazla samimidirler. Ben bunu çok merak ettim. Sonra onların vefatından sonra öğrendim ki bunlar ciddi bir hastalığa, kanser hastalığına yakalanmışlardı.
İşte kanser hastalığına yakalandıkları için artık ölümü daha iyi hatırında tutmuşlardı. O yüzden ebedi hayatları için daha çok çaba sarf ediyor, daha ihlasla, samimiyetle uğraşıyorlardı ebedi saadetini kazanmak için. İşte bak, hastalık belki bu dünyada birkaç yıl onlara böyle lezzetten, zevkten bir mahrumiyet yaşattırdı onlara ama ebedi hayatlarını ne yaptı? Kurtardı. Ebedi, sonsuz, tükenmez bir mutluluk, bir huzur, bir saadet onlara kazandırdı. İşte bak, hastalığın ardında, bu hastalığın içinde, iç yüzünde çok güzellikler bulunuyor. Eğer perde açılsa, yani hani bu mülkiyet cihetindeki o perde açılsa, her şeyin melekutiyet cihetini görsek, tevahhuş, hani ürktüğümüz ve nefret ettiğin, hani ürktüğün ve nefret ettiğin hastalık perdesi arkasında, bu hastalığın perde arkasında, yani bu işin melekutiyet cihetinde sevimli, güzel manaları bulursun. Bir bakarsın ki aa bak, hastalık, musibetler ne kadar da bize faydası varmış, ne kadar güzellikleri varmış. Bunu görürsün. Evet, geldik 5. Devaya. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, füsk-ü fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.